Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün Sveta'nın Türkçesini test edeceğiz. O da benim Rusçamı test edecek. Görmüş olduğunuz gibi burada suyumuz var, burada buzumuz var. Bilmeyenin kafasını suya sokarız. Buzlarımızı ekliyoruz. Dur daha ıslanacaksın, hemen ıslanmaktan korkma. Evet. Hem serinletici, hem eğlenceli, hem öğretici bir video. Evet arkadaşlar, şimdi açıklıyorum öncelikle. Ben ona İngilizce söyleyeceğim. Siz burada İngilizcesini ve Türkçesini göreceksiniz aynı zamanda. Onu editte ekleyeceğim. Ben İngilizce soracağım. Türkçesini Sveta'dan almaya çalışacağız. Eğer alamazsak kafası suya girer. Ondan sonra o bana Türkçe söyleyecek. Ben de onları Rusça'ya çevireceğim. Eğer yanlışım olursa o da benim kafamı suya gömecek. Haydi o zaman videoya geçelim. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Evet, ilk cümle It's raining outside.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Süre sınırı da koymamız lazım.
Dışarıda yağmur yağıyor.
Yağmıyor, yağıyor. <laughs> Tamam, bunu tamam kabul ediyorum bunu. Tekrar söyle.
Dışarıda yağmur yağıyor.
Yağmıyor, yağıyor.
Yağıyor.
Bunu o yumuşak G kelimesi onlarda olmadığı için, o kelimeye hakim değil, o yüzden söyleyemediği için bunu kabul etmiş bulunuyoruz. Kafasını değil sadece çenesini suya soktuk. Yeterli. Tamam, sıra sende.
Dışarıda çok sıcak.
Улица очень жарко.
На улице ama tamam, tamam.
Evet. Sveta'nın ikinci kelimesi geliyor. The cat is sleeping on the couch.
Aa, kedi.
10, 9, 8.
Ara, ara. Lütfen.
Ara yok, ara yok, haydi.
Bekle, bekle bir saniye. Kedi koltukta uyuyor.
Doğru. Nasıl korktu ama? Korkacaksın. Sıra sende, ben bakmıyorum, haydi.
Tamam. Otobüs birazdan gelir.
Avtobus skora
10, 9, 8.
придет.
Tamam. Tamam.
<laughs> Üçüncü kelime. We had pizza last night.
Dün pizza yedik.
Çok basit oldu bu ya. Kafanı daha suya sokamadım. ChatGPT biraz şey vermiş. Ben birazdan kafamdan uyduracağım bilemediğin şeyi senin kafanı suya sokacağım.
Annem bana kek yaptı.
Mama
10, 9, 8.
готовила мне торт. Sıradaki kelime. My phone battery died suddenly.
Suddenly kelime bilmiyorum.
<laughs>
Benim telefonum şarj bitti.
Hayır, suddenly.
Bu kelime bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorsan biraz suya girersin. Yapacak şey. Ama iyice sokamadım ya. Ama bunun intikamını çok kötü alır ha, ben size söyleyeyim. Evet, ısındık biraz. Haydi bakalım, sıradaki gelsin.
Tamam. Bu hafta sinemaya gittik.
Bu hafta sinemaya gittik.
Faruk Eczanesi.
Hafta neydi lan? Eta.
5, 4, 3.
O ya saçımı kurulayım diye havlu getirdim, havlu da ıslandı. <laughs> Saçımdan damlıyor telefona. She works at the flower shop.
O çiçek mağazada çalışıyor.
Mağazasında. Neyse, bunu kabul ediyorum, tamam.
Bence sıkıntı yok.
Tamam, sıradakine geç.
Masanın üstünde bir telefon var.
Tamam. Telefon на столе.
Oldu.
Da. Don't forget to lock the door.
Kapıyı kapatma unutma.
No.
Kapıyı kapat unutma.
Lock.
Kapıyı kapat.
Hayır.
Sadece kapat biliyor.
Kapat değil. Kilitle.
Teşekkür ederim.
Kilitle, kapat değil. Lock, kilitle, close, kapat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bakalım sıradaki. Hiç vakit kaybetmiyoruz.
Uyurken çok garip rüyalar gördüm.
Когда я спал,
Hı.
я видел интересный dreamy. <laughs>
Sны.
Snymış.
Tamam.
I have never been to Russia.
Rusya'da hiçbir zaman gitmedim. Rusya'ya hiçbir zaman gitmedim.
Bildi.
Spor yapmaya karar verdim.
Я решил делай спорт. Да. На, да, sport. Nasıl?
Rusça'da farklı söylüyoruz.
Nasıl? Nasıl?
Заниматься спортом.
Заниматься. Ha, uğraşmak diyorlarmış. Yapmak. Ben yapmak olarak çevirdim direkt.
Bu kadar olmaz. Bu kadar Rusça olmaz.
He sings better than me.
O daha iyi şarkı söylüyor.
Aferin. Bravo. Gel.
Only you.
Wow! Tatilde bol bol kitap okurum.
Boy boy.
Bol bol.
Boy boy.
Bol bol.
Я читаю много книги в отдохнуть. Тогда я отдохну.
Когда я отдыхаю? Ладно.
Я отдыхаю, да. Devam edelim.
Söyle.
They are watching a scary movie. 10, 9, 8, 7, 6, hayır, hayır, 5, 4, 3, 2, 1.
Onlar kötü film izliyorlar. Kötü, kötü film izliyorlar. Kötü, kötü.
Kötü değil, korkutucu.
Korku!
Evet.
Korku filmi izliyorlar. Unuttum.
Unutmayacaksın abi.
Unuttum.
Türkçemiz unutulmaz. As bayrakları.
Aa, hiçbir şey görünmüyorum. Yarın yağmur yağarsa dışarı çıkmam.
Если завтра дождь идет, я не иду улица.
Не пойду на улицу, да.
Не пойду, не уйду. Evet, sıradaki. I used to wake up early.
Önce erken kalktım.
No, Turkish different.
Ben bu, tamam bu.
<laughs>
Tamam.
Öğrenecek. Bunu silelim, kabaracak bu. Dur.
Nerede? Film izlemektense müzik dinlemeyi tercih ederim.
Ya. Prefer. <laughs> Nasıl tercih ediyorsunuz? Rusça da tercih etmiyorsunuz ki. Ediyorsunuz mu?
Var, bu kelime var. 6, 5, 4, 4, 3, 2, 2, 1, 1.
Bilmiyor. Bir dakika. Bu ya niye? Preference.
Предпочитать.
Предпочитать. Ben bu kelimeyi nereden bileyim aga? Evet, son kelimeyi seçiyorum. Tamam. Bunu kendim seçeceğim. GPT biraz basit kalmış. Her yerine su girdi. Evet. Instead of going to the shopping center, I prefer to go to the bazaar. Hadi bakalım. Hadi hadi dene.
Alışveriş kelime unuttum. Alışveriş.
Yok mu? Emin misin?
Yok, yok, gerçekten yok.
Emin misin?
Bu ne? Neyse. Ne yapıyorsun?
Leave yourself. Bırak kendine. Gel şöyle biraz daha yana. Hayır.
Nasıl?
Evet. Hayır, girmedi daha. Daha kafan girmedi. Sadece ağzın girdi. Olmaz olmaz olmaz. Leave yourself. Aha böyle. <coughs>
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Senin Son cümle.
Tamam. Ama sen bu cümleyi Türkçe söyleyeceksin, biliyorsun değil mi?
Ben Sveta seviyorum. Bu senin en son cümle. Söyle. Ben Sveta seviyorum. Orada bak. Kamerada bak. Kameraya bak.
Evet.
Ve söyle, ben Sveta seviyorum.
Я люблю Sveta.
Çünkü bu aşk mı?
Evet. Aşk dediğin bu değil midir arkadaşlar? Evet, challenge'ımızın sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada gerçekten abone olmayı unutmayalım. Aboneler bizim için çok önemli. Yorumlarda belirtebilirsiniz bir dahaki challenge'ımız ne olsun. Her yer ıslak, biz şurayı bir temizleyelim. Siz abone olurken tabii ki de. Videoyu like atmayı, yorum yapmayı, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Hepinizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.
Herkes görüşürüz.